Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Buraya gelirken ne anlatayım diye bayağı uzun düşündüm. Arkadaşlara da durumu aktardım. Dedim ki ne anlatsam diye. Belki sekiz on tane konu geçti aklımdan. En son burada otururken yetişmemizde büyük emeği olan İzmir'in medarı iftiharlarından ancak pek e, hizmet yönü bilinmeyen e, bir zattan bahsetmek istedim. Kendisi aslen e, Antalya'nın Akseki ilçesinden olmakla birlikte Ödemiş'te bulunmuş, yaşamış. bin dokuz yüz altı doğumlu kendileri. Efendim e, bin dokuz yüz yirmi beş yılı sanırım Robert Koleji'ne gelmiş e, İstanbul'a, orada onu okumuş. Sonra e, tekrar İzmir'e dönmüş. Hayatının sonuna kadar daima İslam için, millet için, din için e, çalışan bir zat. İsmi Raif Cilasun. Bizim adlandırmamız ile Hacı Raif amca, daha kısa bir ifadeyle Hacı amca. Şimdi Hacı Raif Cilasun dendiğinde akla kim gelir? Nasıl bir portre gelir, nasıl bir insan gelir dediğinizde e, şunu çok rahat söyleyebilirim. Benim e, bin dokuz yüz altıda doğduğunu söyledim. Benim kendisini tanıdığım yıllar işte yetmiş beş sonrası. yetmiş altı olsa demek ki yetmiş yaşındaymış kendisini tanıdığımda. E, bu e, tanışıklık daha sonra e, sürdü. Nasıl sürdü? Ben Deniz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İzmir'e gittim Kur'an kursuna okumak için. İzmir'deki Kestanepazarı Kur'an kursuna. Bu bahsettiğim Hacı amca Kur'an kursunun e, üç e, önemli şahsiyeti kişisi varsa onlardan birisi kendisi. Bir cemiyet adamı. Eskiden e, kullanılan bir tabiri vardır. Cemiyet adamı diye topluma hizmet eden insanlar için kullanılır. Bir de cemiyet insanları vardı, böyle sosyete kesimi için kullanılanlar e, için kullanılan bir kelimeydi o. E, bizim hacı amcamız ise bir cemiyet adamı idi. Hayatını cemiyete Hayatını insana adamış bir kişi idi. Kendisi normalde ticaretle uğraşmakla birlikte manifaturacılık yapardı İzmir'de. Ama e, hayatı incelendiği zaman Fakirlere Yardım Derneği'nden tutun, İzmir'de Kur'an-ı Kerim Öğrencilerini Koruma Yetiştirme Derneği'ne kadar birçok Kur'an kursunun efendim e, e, insana, topluma e, et, kurulan derneklerin, vakıfların, o zamanki adıyla cemiyetlerin içinde olan bir zat idi. Yalnız İzmir'de değildi Hacı Raif amcanın yaptığı işler. İzmir'de de, pardon İstanbul'da da kendisine önemli hizmetleri olduğunu biliyoruz. Mesela kendileri e, belki yeni nesil arkadaşlarımızın e, bilemeyeceği bir önemli yayın kuruluşumuz var idi. bin dokuz yüz altmışlı yılların ortalarında kurulmuş. Belki hala devam ediyordur, bilmiyorum. Sönmez Neşriyat vardır. Ee, Sönmez Neşriyat daha çok Sönmez takvimleri ile bilinir. Bu Sönmez Neşriyat'ın kurucuları arasında e, rahmetli Hoca Efendi Mehmet Zahid Kotku Hazretleri de vardır. Bu teşkil e, yayın evinin, matbaanın veya Sönmez Neşriyat'ının resmi adıyla kuruluşunu sağlayanlardan bir tanesi de İzmir'de yaşamakla birlikte e, İstanbul'da e, böyle bir e, neşir, yayın faaliyetinin içinde olmayı kendine vazife bilen bir e, kişi olarak kendisini görmüştür. Ve Hacı amca e, bu e, yayın evinin e, kurucuları arasındadır. Aynı zamanda Sönmez Neşriyat'ın çıkardığı bir e, Sönmez isimli bir dergi vardır. Dergi, orada da kendisi yazılar yazmıştır. Şimdi bunu niye e, yani hemen uzun bir zaman e, atlayıp buraya geldim? Şundan dolayı mekan mefhumu, e, zaman mefhumu e, olmayan birisiydi kendisi. Şimdi nasıl zaman mekan e, mefhumu yok? Şöyle, yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen, o zamanlar yetmiş beş yaş civarında oluyor. Yani yetmiş beşine yaklaşmış bir e, kişi düşünün. Bizler İzmir'in e, Hatay semtinde bulunan Kestane Pazarı'nın İmam Hatip yurdunda kalıyoruz. Efendim kendisi de Alsancak semtinde yaşıyor. Evi o tarafta.
Sabah namazlarına bize yanımıza gelirdi yurda. Dikkatinizi çekerim. yetmiş beş yaşındaki birisi e, okuttuğu talebelerin yanına sabah namazında gelirdi. Böyle bir e, öğrenciye düşkünlüğü olan bir zat idi kendileri, Allah rahmet eylesin. Şimdi Hacı amca e, az önce bahsettim, birçok derneğin, vakfın kurulmasında emeği olan birisidir diye. Türkiye din hayatı, Türkiye'deki dini hayatla ilgili hepimizin bildiği bir kuruluş vardır. İlim Yayma Cemiyeti. Fakat İlim Yayma Cemiyeti'nden önce İzmir'deki kurulan, tam ismini hatırlayamayacağım ama Kur'an Öğrencilerini Koruma Derneği gibi bir isimle bu derneği kuran da yine rahmetli e, Hacı Raif Cilasun amcamızdır. İlim Yayma Cemiyeti'nin kurulmasında hem İzmir'de kurulan bu cemiyetin hem de İzmir'de bu cemiyeti kuran Hacı Raif amcanın da etkisi vardır. Kendisi yine aynı zamanda İlim Yayma Cemiyeti'nin de kurucuları arasındadır. Buraya kadar e, bir nokta koyalım. Efendim, Hacı amca e, sosyal işleri yaparken e, tabii döneme düşünürsek bin dokuz yüz kırkların sonu ellilerin başları. O zamanlarda resmi bir kurum veya resmi bir isim veya bir resmi tabela altında e, faaliyet göstermek e, imkansız derecede. Bu bahsettiğim benim içinde e, okuduğum, efendim e, neredeyse bütün e, bakışımı, bilgimi, öğrendiklerimi orada edindiğim bu Kur'an kursunun resmi kuruluşundan önce, yani bin dokuz yüz elliden e, önceki dönemde hizmetini yürüten bir zat daha vardır. Daha doğrusu Kur'an kursunu başlatan bir zat vardır, bir hoca efendi. E, kitaplarının üzerine yazdığı ismiyle Hacı Hafız Salih Tanrıbuyruğu ya da İzmir'deki yaygın tabiriyle Hacı Salih Efendi öyle tanınırdı. Bu e, hocamız e, yıllarca imamlık yaptığı Kestanepazarı Camisi'nde e, çevreden topladığı çocuklara çeşitli dersler okudur imiş.
Sözünü ettiğim, kendisini anlatmaya çalıştığım Hacı Raif amca da bir talebe gibi Hoca Efendi'nin derslerine katılırmış. Şimdi şöyle düşünelim değerli kardeşlerim. İzmir, e, İzmir'de yaşıyorsunuz. Şimdi Ödemiş'ten bahsettim. Ödemiş eskiden Tire ile birlikte İzmir ve civarının en önemli iki ilim merkezi. Darül Hilafet'il Aliye Medresesi'nin bile bulunduğu bir yer, bir belde. Kendisi oradan işte İzmir'e geliyor, ee, bahsettim, Robert Koleji'ne geliyor okumak için. Bir de İzmir'in e, sakinlerine, İzmir'de yaşayan insanları düşünürsek, işte Rum'u var, Ermenisi var, Yahudisi var, birçok insan var. Kendisi de ticaret erbabı olduğu için zaten e, İzmir'in ticaret hayatını da büyük ölçüde o zamanlar e, Yahudiler domine ediyorlar, e, Rumlar, Ermeniler o vakitlerde. Mesela ben geldiğimde bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllarda, yetmişlerin sonuna doğru İzmir'deki kuyumcular çarşısının hemen hemen bütün esnafı da gayrimüslimdi. Yani bütün kuyumculuk sektörü onların elindeydi. Geri dönüyorum. Hacı Raif amca yapmak istediği ve yapmaya çalıştığı bu işleri siyasi destek alma amacını da e, hedeflemiştir. Şöyle söyleyeyim. Kendisi e, yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz kırk dokuz yılında olacak C H P'ten milletvekili adayı olmuştur. Sebep, tek sebebi vardır. C H P'den milletvekili olarak yapmak istediği, efendim millete sunmak istediği hizmeti, dini hizmeti, İslami hizmeti, din eğitimini daha rahat bir ortamda yapmayı sağlamaktır. Böyle bir teşebbüsü olmuştur. Hatırlayalım. O dönemde e, Hoca Efendi diye tabir edilen önemli insanların C H P ile bağlantıları olmuştur. Bu bağlantıların önemli bir kısmı, hani hepsi de diyebiliriz de opsiyon koyalım, siyasi değil stratejiktir. Tekrar söylüyorum. Siyasi değil stratejiktir. Yani onlar C H P'nin ideolojisini benimsedikleri için değil, C H P'nin politikalarını benimsedikleri için değil, kendi amaçlarını gerçekleştirmek için böyle bir yakınlık tesis etme gereği duymuşlardır. Hacı amcanın böyle bir e, teşebbüsü de olmuştur.
Şimdi bahsettiğim bu bin dokuz yüz elli yılında kurulan Kur'an e, öğrencileriyle ilgili derneğin ismi daha sonra İmam Hatip ve İlahiyat'a Öğrenci Yetiştirme Derneği adına dönüşüyor. Nasıl ki İstanbul'da din eğitiminin, yani İmam Hatip ve Yüksek İslam Enstitüsü'nün kurulması, buradaki öğrencilerin barınması, efendim e, yemesi, içmesi, giyinmesi nasıl büyük ölçüde İlim Yayma Cemiyeti'nin desteğiyle sağlanmışsa, İzmir'de de bu bahsettiğim e, İmam Hatip ve İlahiyat'a Öğrenci Yetiştirme Derneği tarafından sağlanmıştır. Daha sonra onun yan kuruluşları olan çeşitli iki vakıf, yanlış hatırlamıyorsam, daha kurulmuş. Bu vakıflar aracılığı ile İzmir'deki dini hayat elle tutulur bir seviyeye gelmiştir. Bu bahsettiğim e, Kur'an kursunda e, Türkiye'nin hem milli eğitim kadrolarında hem de diyanet kadrolarında önemli sayıda insanın yetişmesi sağlanmıştır. Hem üst düzeyde hem de alt düzeyde olmak üzere. Şimdi e, Hacı amca bir yandan kendi ticaretini e, yönetirken, bir yandan sosyal çalışmalar yaparken değerli arkadaşlar, bunu e, işin enteresan tarafı şudur ki Hacı, e, Hacı amca ile ilgili düzgün bir yayın maalesef yoktur. iki üç sayfayı geçmez. İnşallah bu konuda bir e, planımız, projemiz var. Allah nasip ederse yazacağız. Şimdi e, şeyden bahsettim. E, Sönmez'de bazı yazılar yazdığından bahsettim. Mahalli olarak çıkan dergilerde de yazıların olduğunu söyleyebilirim. Esas söylemek istediğim şimdi değerli arkadaşlar, Hacı amca belki de böyle İslami kesim dediğimiz Müslüman camia içerisinde çocuk kitapları yazan belki de ilk kişidir. Ve bu kitaplar bugün maalesef e, bilinmemektedir. Mesela e, isteyen arkadaşlarımız şöyle yapabilirler. Efendim e, herhangi bir arama motoruna e, Hacı amcanın ismini yazarak e, mesela Abdullah İbni Mesud e, ismini de yazdığınız zaman efendim e, eski kitapçılarda kitaplarını görmek mümkündür. Her nedense Hacı amca bu çocuklarla ilgili yazdığı kitapları daha sonra basmamış. Yani onun sebebini bilmiyorum. Ama benim e, tespit edebildiğim kadar yedi sekiz tane e, Veysel Karani de olmak üzere Bazı e, hem sahabe döneminden, tabi'in döneminden hem de tarihimizde e, kahramanlıklar, kahramanlıkları anlatan bazı kişiler üzerinden çocuklara yönelik yazdığı kitaplar var ve bu kitaplar da İzmir'deki matbaalarda, yayın evlerinde e, bahsedilmiş. E, rahmetli Hacı amcayı daha çok, yani yaşı kırk altında ve üzerinde olan insanlarımızın, e, kardeşlerimizin e, en çok kendisini Haram Lokma, Kızım Ayşe, Oğlum Osman, Bir Annenin Feryadı gibi romanlarıyla tanırlar. Bunlar yetmişler civarında, yetmişin e, sonlarında, seksenlerden doksanlara kadar belki de bugün Hidayet romanı diye adlandırılan romanların e, yani rahmetli Şule Yüksel Şenler'in Huzur Sokağı, Huzur Sokağı kitabı kadar olmasa da e, büyük bir ilgi gören kitaplardır. Sanırım ona yakın böyle romanı var. Bunlardan Oğlum Osman, ondan sonra Kızım Ayşe filme de dönüştürülmüştür. Film haline de getirilmiştir. Ee, iyi bir e, ilgi de görmüştür filmleri. Son olarak kendisiyle ilgili şunu söylemek isterim değerli arkadaşlar. Bahsettim. Yani bin dokuz yüz elliden seksenlerin ortasına kadar, evet seksenlerin ortası, yani bu seksen üçte olabilir. Orasından emin değilim. Belki de Türkiye'de ilk veya ikinci olmak üzere kızlara yönelik ilk hafızlık Kur'an kursunu açan da kendisidir. Düşünün, bu e, söylediğim tarih bin dokuz yüz seksen beş desek faraza, kendisi dokuz yüz altı doğumlu olduğuna göre seksen yaşına merdiven dayamış bir dedemiz, efendim belki torunlarının çocukları yaşındaki kızların eğitimini kendisine dert edinmiş ve bu dert neticesinde de İzmir'de daha e, ilk kurulduğu zaman Hatay Büyük Kız Kur'an Kursu ismiyle bilinirdi burası. Sonradan Hacı Amca bin dokuz yüz doksanların sonunda vefat ettiğinde e, onun ismine bir e, vakfa dönüştürüldü ve Kur'an kursu o isim üzerinden devam etti.
Bir e, noktayı da, bir kitabını da e, yine e, Hacı amcanın işte hayatını, efendim yazdıklarını öğrenmek istediğinizde e, herhangi bir yere yazdığınızda karşınıza çıkmayacak bir kitaptan da bahsetmek istiyorum. Az önce Hacı Salih amcanın derslerine, pardon Hacı Salih Efendi'nin derslerine katıldığını ifade etmiştim. Bu bilgilerinden yola çıkarak, yani Arapçasının çok derin olduğunu sanmıyorum. Ama gençlerin daha iyi, daha anlaşılır bir e, dille Arapça öğrenebilmesi için Arapça gramer kitabı yazmıştır. Ve, bir, ve biz bu kitabı e, Kestanepazarı Kur'an kursunda değerli arkadaşlar, e, Arapça öğrendiğimiz yıl baştan sona kadar okuduk. Yani çok öze, özet, gayet muhtasar, efendim Türkçe yazılmış. O zamana kadar belki Kur'an kurslarında Arapça eğitim öğretiminde ilk kez Türkçe anlatımlı bir Arapça e, ders kitabı e, sunulmuştur. İmam Hatiplerde ne kadar vardı o konuda pek bir şey söyleyemeyeceğim. E, bir de şunu da söyleyeyim, kendisi yanlış hatırlamıyorsam beş dil bilen bir zat idi arkadaşlar. Beş dil. Rumca, İngilizce, Türkçe, Arapça, Farsça, belki İtalyanca da olabilir. Kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun, Peygamberimize komşu olsun inşallah.